Bu da Melissa Vargas. Voleybolcu olacak değil Rapo. Hmm. <laughs>
Benim isim Anne Maria Raperin. Benim isim herkesten bile çok güzeldir.
Kuaresma Azad ismini çok seviyorum. Çünkü herkes bana Kuaresma diyor.
Ben Kuaresma aşık bir insanım. Öyle büyüdüm. Ondan sonra yavaş yavaş sporun her türlü dalına aşık olduk. Kendimiz de top oynadığımız için mecbur gördüklerimizi seviyoruz yani. Sonra Anne Marie koyduk bu kızımın ismini. Onu da hani o da sanatçıdır, o da başarılı bir sanatçıdır, güzel bir sanatçıdır. Onu da seviyoruz yani. Yani sonra süreç şey oldu. Kendi ismimi e, değişikliğine başvurdum. Raşit Gezal başvurusu yaptım. Eşimkine <laughs> başvurdum, Talisca yaptım. İkimizin olmadı. Sonra e, yani sporda değil e, Beşiktaşlı olmam yani. Ben bütün takımları, misal Melissa Vargas, şu kızımın ismi, Fenerbahçeli. Yani ben bugün Melissa Vargas'ı sevmeyen bir insan tanımam yani. Herkes onu sever. Başarılıdır. Onun hayat mücadelesi, onun verdiği sakatlıklardan sonraki büyük bir başarısı. Yani onun gibi bir sporcu zor bulunur. O yüzden çok seviyorum onu başarısından dolayı da şu an kızımın ismini Melissa Vargas koyduk öyle. Kuaresma, Anne Maria dediklerinde ben e, çok çok hoşuma gidiyor. Zaten istiyorum da her zaman öyle denilmesini seviyorum. Çünkü ben Kuaresma çocukluktan beri aşık bir insanım. Yani o adam e, futboluyla, kişiliğiyle, beyefendiliğiyle her zaman ön plana çıkmış bir adamdır. Bakıyorum sokakta <laughs> o çağırıyor Kuaresma, o çağırıyor Anne Maria, herkes bir şey söylüyor, benden de hoşuma gidiyor. Değişik bir isim. Mahalledeki çocuklar da seviyor bu ismi. Çocuklarımın e, ismini bunları koyduktan sonra yani istiyoruz ki onlar gibi başarılı olsunlar. Onlar gibi sporcu olsunlar. Ya ben sporu çok seviyorum. Tabii sanat dalında olur, ne bileyim bilim olur, hangisinden giderse gitsin ama ben sporu daha çok seviyorum. Yetenekleri varsa spora ben her türlü ellerinden gele, elimden geleni yaparım onlar için. Ama yetenekleri başka bir şey giderse yapacak bir şey yok. Yani tabii ki isterim ileride Melissa Vargas gibi büyük bir voleybolcu olsun. Veya büyük bir sporcu da olur, futbolcu da olur. Kuaresma yine oğlum yine isterim. Bu da isterim sanatçı olsun. Hiç fark etmez yani. Yeter ki bir dalda başarılı olsunlar. Yani ellerinde tutar her şeyi yaparım onlar için. Yani çocuklarımız geleceğimizdir. İsteriz bir dalda bir şeyler olsun yani sporda, voleybolda. Çocuklarıma bu isimleri verdiğimde yani eşimin de illaki bir tepkisi oluyordu başta. Zaten Kuaresma'dan sonra alıştı da artık o da e, ne yaparsam sesini etmiyor. Ne istersem yap- yapabiliyoruz yani onun da tabii e, kararına e, kararımıza saygı gösteriyor da. Onun da tabii ufak bir görüşünü alıyoruz. Zaten benim hocam aklıma daha doğrusu şurada çocukluktan beri hayalimde büyük bir futbolcu olmak vardı. Sporla çok çok ilişkiliydik, oluyorduk da. Ondan sonra küçüklükten e, bir on dört yaşında bir elektrik çarpma sonucu bir gözümü kaybettim. Şu an Görme Engelliler Ligi'nde zaten oynuyoruz Çankaya'da. Yani orada çok büyük bir hayalim vardı, sporcu olmak istiyordum. Kimse hani sormuyor sen bu çocukların ismini niye Kuaresma koyuyorsun, niye sporcu isimlerini koyuyorsun, niye falan filan ismini koyuyorsun. Yani benim hayalimdi, ben sporcu olmak istiyordum, olamadım.
Yani şu an olduk da görme engelli liginde <laughs> oluyoruz kendi çapımızda. Hani ama büyük bir sporcu olamadık. İstiyoruz ki bizim çocuklarımız bari bir bir şey olsun. İşte hani onlar sporcu olsun, benim hayalimi gerçekleştirsinler. Yani artık onlar hayali değil, kendi hayalim için onları yetiştirmeye çalışıyorum. Yani bu isimler de tamamıyla zaten oradan geliyor. Çok seviyordum Quaresma'yı. Ben olamadıktan sonra dedim inşallah çocuğum olur. Küçükken de öyle çok küçüktüm. İnşallah çocuğum olur. Onun ismini Kuaresma koyacağım. Ve onun gibi büyük bir sporcu yapmaya çalışacağım onu. Tabii ki inşallah yeteneği varsa olur o şekil. Bu isimler de oradan aklıma geliyor Quaresma'dan sonra. Sonra var e, Anne Marie geldi. Anne Marie de güzel, on numara bir başarılı bir sanatçıydı. Öyle görüyorduk videolarda, videolarda ve çok beğeniyorduk. Kızıma ismini verdim. Misal diyelim ki bugün Muslera'yı sevmeyen bir insan bulamaz. Hani Quaresma'dan sonra bir oğlum olsa Talisca tabii önceliğimiz ama sonra Muslera koymayı çok isterdim. Erkek çocuk olmadı. Biz de gittik şu anki gündem <laughs> Melissa Vargas. Melissa Vargas şu an popüler, çok çok popüler bir sporcu. Onu koymaya çalıştık. Yani bir sekiz on bir tane yapmayı düşünüyorum abi. Ben çocuk çok seviyorum. Yani artık hangisinde tutturduysa illaki bir tanesi bir şey olur. <laughs> Yani bir sporcu olur. Belki biri hayalimi gerçekleştirir yani. Biri bir başarılı sporcu olduktan sonra, yani onların da güzel bir hayatı olduktan sonra benim için sorun değil yani.
Çekmiş miydin?
Dur kızım dur.
Oyna.
At abi ya. Vay, hadi yine.